Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Ercan Burger'de kedi robotla yiyeceğiz. İsmi Garson Robot. Ve şimdi Ercan Burger'e doğru yürüyoruz. Kedi robot çok tatlı. Tatlıysa like atın, tatlı değilse dislike. Şimdi içeri geçeceğiz. Robotun yanına gidiyoruz. Biraz ürkütüyor beni. Ne oluyor? Uyuyor, kestiriyor. Tıkla.
Bak. Gördün mü?
Merhaba kedi robot. Bu ne? Ne diyor?
Teslimat modu yazıyor. Birazdan buraya bizim siparişlerimizi koyacaklar. Masanın numarasını söyleyecekler. Bize gelecek.
Arkadaşlar kedi robotu çok tatlı. Kestirirken yakalandı.
<laughs>
Bu ne yazıyor? Sadi. Ana. Kestiriyor. Böyle bile çok tatlı. Korkutun. Aha, uyanmadı.
Evet.
Ya kedi robot. Aa, uykuya daldı arkadaşlar. Uyanmadı. Kedi robot. Onunla konuşacağım. O hemen kendini kapatıyor. Ya kedi robot. Bu nasıl bir kedi robot ya? Arkadaşlar böyle bir kedi robot varsa like atın. Zaten bunu çoğu mağazada görmüşsünüzdür. Ama bu kedi robot geldi. Bu burada duracak mı?
Bekle bakalım, bekle. Bekle.
Kedi robot.
Numaralı masadaki konuklar. Merhaba.
Sana merhaba dedi Ege.
He?
Sana merhaba dedi.
Merhaba mı?
Evet. Numaralı. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sevebilir miyim burada?
Evet.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Gidiyor.
Aa, gitti. Nereye gidiyor? Videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.